Şimdi duru sulandı buna. Antalya Doğal Yaşam Parkı'nda çok önemli bir konuğumuz var. Kara akbaba. Yunanistan'da e, halkalanmış bir akbaba bu. Soyu tükenme tehlikesinde olan e, ekolojik e, dünyada, yaban hayatında çok önemli bir tür. E, biz de bakım ve tedavi altında.
Yok yok, bizim şey.
E, hayvandan e, kan alındı, e, röntgen çekimleri yapıldı, tedavisine başlandı. E, biraz zehirlenme şüphesi vardı. Ee, Üniversitemiz onun gerekli tahlillerini yapacak. E, röntgen çekimlerinde bir herhangi bir yaralanma, kurşun yaralanması gözükmedi. Bunların yediği leşler yüzün e, sayesinde e, hastalıkların yayılması önleniyor. O yüzden çok önemli bir tür. E, Yunanistan'da işaretlendiğini öğrendik. E, burada bakım ve tedavisi yapılacak. Bir müddet sonra da tekrar doğaya salınacak.